Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce web sitenizi nasıl kurabileceğinizi anlatmıştım. Bu videoda da arkadaşlar manuel olarak temanızı WordPress sitesine nasıl yükleyebileceğinizi, nasıl değiştirebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ihtiyacımız olan bir program var. FileZilla. Bu bir ağ kurma, server kurma, FTP üzerinden bir server kuracağız ve dosyalarımızı WordPress sitesine aktarmaya çalışacağız. Bu bunun için var arkadaşlar. İndirdikten sonra arkadaşlar FileZilla'ya tıkladım. Sunucu, kullanıcı adı, parola, kapı numarası gibi şeyler istiyor benden. Bu bilgilerimize nereden erişebiliriz? Domain ve hosting aldığımız şirket üzerinden bu bilgilerimize erişeceğiz arkadaşlar. Yönet dedim. cPanel'e girdim. Buraya FTP yazdım. FTP hesapları çıktı arkadaşlar. Tıkladım. Benim FTP hesaplarım var. Şu FTP işlemcisini yapılandır dedim arkadaşlar. Şuradan kullanıcı adım, sunucu bilgilerim çıkıyor. Ben şunlara tıkladım. Sunucu bilgimi şuraya yapıştır dedim. Kullanıcı adımı yapıştır dedim. Ve bana bir şifrenin verilmiş olması lazım. Eğer hatırlamıyorsanız şuradan şifreyi değiştir seçeneğiyle şifrenizi değiştirebilirsiniz. Şifremi girdim ve tıkladım. Tamam dedim. Şimdi önümde bir ekran açıldı. Sağ taraftakiler benim WordPress sistemine ait dosyalarım arkadaşlar. Şu üst kısımdan Public HTML var arkadaşlar. Buna tıkladım. Aşağıda WP Content diye bir dosya var. Buna tıkladım. Gördüğünüz gibi temalar dosyası burada arkadaşlar. Şurada bir temam görünüyor. Sisteme bakayım isterseniz tek bir temam görünüyor. Ben tekrar FTP'ye geldim. Masa üstünde ben indirdiğim tema dosyasını dışarı çıkarmıştım. Dosyam var arkadaşlar. Şu dosyayı sürüklüyorum. Tema dosyasının üstüne biraz yüklenmesi için bekliyorum. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Zaten yükleme bittiği zaman aktarım bitti gibi, tamamlandı gibi bir uyarı verecek bize. Bekliyorum. Bundan sonra yapacağım işlem çok basit. WordPress siteme giriş yaptıktan sonra temayı etkinleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bekliyorum.
Hatta bu sırada sisteme giriş yapayım. Şu linke, temalara tıklayayım. Tema burada var ama aktarımın tamamlanmasını bekliyorum. Çünkü sıkıntı yaratabilir. Bekliyorum. Temayı burada gösteriyor zaten. Dosyaları yüklemeye çalışacak. Aktarım tamamlandı uyarısı geldi bana. Şimdi temama gittim. Etkinleştir dedim arkadaşlar. Temamı yükledi. Siteme bakayım. Evet arkadaşlar, temamı yükledi. Ben bu videoda arkadaşlar manuel bir biçimde FileZilla üzerinden WordPress sitesine nasıl temanızı ekleyebileceğinizi, değiştirebileceğinizi anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.